Herkese merhaba dostlar, ben KomediaN. Bugün Gear Dungeon geldi biliyorsunuz. Gear Dungeon oynayacağız. Bakalım stage kaça kadar geleceğiz. Ben 6. stage'e kadar gelebileceğimi tahmin ediyorum. 6'yı da geçebileceğimi düşünüyorum. Sırayla yapmaya çalışalım. Bakalım kaça kadar geleceğiz. Nasıl yapalım? Gear Dungeon'a tıklayalım hemen. İtemlerimizi düzeltelim ilk önce. İtemlerimizi maksimum hale getirip sürekli oynayalım. Şimdi benim kullanacağım karakterler bunlar. 10. karaktere ihtiyacım yok. Çünkü zaten kullanmayacağım. Sırasıyla bu karakterlerin itemlerini düzeltelim. İlk önce Kamet'ten başlayayım. Çünkü en önemlisi Kamet. Kamet'in her şeyi maksimum halde. Şimdi bu artifact mi daha iyidir, bu artifact mi daha iyidir? Bunu bir düşünelim. Bu daha iyidir büyük ihtimalle. Ondan dolayı alalım. Artı 25 ittifakıyla her türlü daha iyidir. Herkes atak bonus takıyor. 2 tane, 3 tane. İlk önce böyle deneyelim. Olmazsa 3 tane atak bonus takacağız. Sıra geldi Valkyrie'ye. Valkyrie'ye de 3 tane atak bonus takmayı düşünüyorum. Bunu bakalım kimde varsa değiştirelim hemen. Şu alttan sınıfa tıklayalım. Sınıfa tıkladık. Gear Select'ten Infernal Roar seçtik. Alttan Crit Rate, üstten atak bonus seçtik ve item silahsındaki itemimizi aldık. Bir atak bonus, iki atak bonus, bir tane crit damage. Tamam, güzel oldu şu an. Güzel atağımız oldu. Artifact'imiz de düzgün değilmiş. Düzeltelim hemen. Void Gazer yapmak daha sağlıklı mı yoksa bu mu? Void Gazer daha sağlıklı olur. Yok, Rimtail, çok özür dilerim. İsmi değişti. Rimtail oldu. Rimtail yapalım. Olagımıza item verdik mi onu hatırlamıyorum ki bunu zaten kullanmayacağız ama yalandan bir itemler verelim. Okey, item vermişiz zaten. Olag'a da bir itemler verelim. Bir auto gear diyelim. Bakalım hepsine HP bonus verecek mi? Hepsine HP bonus vermedi. Saçma sapan bir gear verdi. O zaman bunu bozuyorum. Aa, Broker'im hazır itemliyken Broker'i aslında alabilirim. Şöyle Broker. Aa, Broker itemsizmiş. O zaman 2 dakika hemen uğraşalım. 2 item verelim. Şöyle tıkladım. Alttan değil, üstten HP bonus, alttan def bonus seçtik. Ha, Wrath'ın itemleri alayım. Dur, Wrath'ın itemleri şey zaten. Doğru, Wrath'ın itemleri düzgün. Şöyle BP değil de şuraya bir fighter seçelim. Tepeye gelelim. Wrath nerede? Wrath, Wrath. Wrath'ın itemleri düzgün gördüğünüz gibi. Evet, 87K. Okey, buna bir de en yüksek olarak Bastion Ring'i verelim. Bastion Ring. Bunu da verdik. Okey, güzel. Ne oldu, dondu mu? Dondu. Okey, bunu da yaptık. Şimdi başlayalım oynamaya. 1 2 3'ü yapacağım bu videoda. Yani olabilirse. Okey, her şeyimiz tamam. Bir kontrol edelim. Elowin tamam. Vortex tamam mı Vortex? Vortex de tamammış. Güzel. Başka eksik lazerimiz düzgün değil. Ha, lazeri biraz farklı yapacağım. Rage gelmesi için. Şurada bir artı 25 artifact olacak. Evet, bunu alalım. Şimdi bu itemler düzgün mü? Buna düzgün bir set yapalım. Alttan Rage Regen garanti olsun. Üst tarafı da kesin Rage Regen yapalım. Aslında arkada da vardı galiba üstte Rage Regen.
Ha böyle yeter mi acaba? Bir dakika, daha düzgün item yapalım ya. Gerek yok. Kendimizi şey yapmayalım. Hangi set yapayım? Ben Arcana seti kullanmak istiyorum. Solkadens'in itemleri direkt. Direkt Solkadens'in itemleri geçirelim. Solkadens'i bulalım. Solkadens'in artifact'ini aldık diye böyle bu arada. Buna bir sadece şu sol kısmı mı değiştirelim? Sağ kısmı, evet, sağ kısma bir tane daha atak bonus bulalım bence. Şurayı Inferno değil, Arcana, şuradan atak bonus seçtim. Maul'daki neymiş? Maul'daki kötü. Atak bonus kötü, kötü. Yani bu okey, daha iyi bu. Oldu mu? Evet, okey. Şurayı da değişmek istiyorum ben. Valeria'daki düzgün mü? Yok, değilmiş düzgün. Alttan crit rate seçtim. Aa, şeydeki item çok iyiydi, bir dakika. Ziltun'un itemi çok iyiydi. Araka ne alaka? Ha, Ziltun itemini arkaya vermişim. Doğru, şimdi hatırladım. Okey, şu an çok iyi oldu bence. Okey, güzel oldu. Bir dakika, artifact yok muydu? Ne yanıyordu? Ha, Awaken yanıyordu değil mi? Ha, Awaken'a gerek yok. Awaken ne veriyordu bir? Aa, hasarımız yetmezse bunu basarız. Okey, başlıyoruz. Hadi bakalım. Gözümüz aydın. Birinci stage ile başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 şeklinde yaparım büyük ihtimalle. Hemen bunu buraya koydum. Kamet'i koydum. Şuraya Elovin'i koyalım. 2x aldım. Çünkü çok rahat geçeceğimi ve şey yapıyorum ya. Zorlanacağımı düşünmüyorum. Şu lazeri koyalım mı? Lazeri de koyalım. Dur, lazeri koymadan ilk önce şu tepeye koyayım şunu. Okey. Bunu buraya koyduk. Şu an her şey okey gidiyor. Sıkıntı yok. Bu bastığı şey ne oluyor? Ha, güç veriyor onlara. Okey. Şöyle bunu da basalım. Bunlar basit zaten burada. Burada hiç zorlayacağını bile düşünmüyorum. Ama ne olur ne olmaz. Şöyle lazeri sola doğru bakacaktık galiba. Ama aynı şey oluyor galiba. Evet, şuraya kadar tam vuruyor. Bir vurursa bir şey değişmezdi. Okey, güzel. Bunu da şöyle koyalım. Okey, geçtik yani. Biz zorlayacak bir şey de kalmadı. Lazeri de yalanlamasın böyle. Okey, güzel. Yani stage 1 biraz kolay. Herkes rahatlıkla yapar zaten. Önemli olan stage galiba stage 5'te problem yaşayacağız. 5 ve 6 için bayağı bir uğraşabiliriz. Şimdi bu karakter heal atıyor ama heal'ı nasıl basıyor onu bilmiyorum. Onu bir öğrenmemiz de gerekiyor. Onu bilmediğim için biraz zorlanabiliriz. Bu bastığı şey ne oluyor? Bunları çiftliyor mu? Yok, bunlara özellik veriyor. Şöyle basalım Dolores'imizi. Ultiyi boşuna bastık. Karakter kalmamış. 2x'de oynuyoruz. Evet. Başka da yapacak bir şey yok burada. Ulti basınca bunun menzili mi uzuyor? Aa, aynen. Okey. Bunlar kolay zaten. Bunlarla bir şey yapmamız. Ama lazer sandığımdan çok az vuruyor düz vuruşlarıyla.
Evet. Şimdi bakıyorum. Stage 5 ve 6 için problem Valkyrie'nin ölmesi olabilir. Belki Valkyrie'yi bir arkaya alırız. Oraya Cyrus'u koyarız. Arkasına koyarız. Aynen buraya. Aa, gerçi koyamıyorum çünkü bu maksimum hali zaten. Evet, maksimum hali bu. Okey. Aa, son bunlar. Okey, bunu basalım. Bunu da basalım. Bitsin. Şu an görünmez mi? Ha yok, adım atmaları gerekiyormuş. Okey, güzel. Stage 1 yaptık. Kolaydı, basit. 2 ve 3'ü de aynı şekilde, tıpatıp aynı şekilde yapıyorum. Hiçbir şey değişmeyecek. Ta ki stage 3'e kadar galiba. Çünkü 3'te anti-heal galiba gerekecek. Orada lazerizm kullanacağız. Oha, ne oldu? Bir anda bir sürü item attı. Hayır, bunları satmak istiyorum. Hiç sevmiyorum bu tarz şeyleri ama neyse. Okey. Nereye gönderiyor bizi? Shop'a gidiyor. Ha, shop'u tanıtacak bize. Okey. Teşekkür ederiz shop için. Stage 2'ye geldik. 1'de bir şey yok. 2'de, 3'te, 4, 5, 6. Okey. Geldik 2'ye. Evet, biraz daha BP düşüyor. Bakalım yetecek mi? Yani yetmesi gerektiğini düşünüyorum ya. Bir sıkıntı yaşayacağımı düşünmüyorum. Anca belki Kamet'in gücü yetmeyebilir sadece, yetmezse. Kamet'i de Arcana Set'te diğer insanlar çok rahat bir şekilde yapmışlar. Biz de Arcana Set'le bu ne? Pasif damage received. Okey. Çok da bir şey anlamadık ama olsun. Bunu da böyle koyalım. Şimdi üst tarafı halledeceğim. Stage 2 de yine hiç zorlayacağını düşünmüyorum. Void Gazer'ımızı ver. Aa, yanlış yere koydum. Yanlış yere koydum. Restart yok ya. Restart atmama gerek yok çünkü bunlar basit zaten. Bunlar basit zaten. Buralarda zorlanacağımı düşünmüyorum hiç. Bakalım ne farklı yapabiliriz? Eğer geçemezsek şuraya Dolores koyup buraya Kamet'i koyup sola baktırıp şuraya hem Valkyrie koyabiliriz. Aynen. Şöyle bunu da koyduk. Şimdi şununla Dolores'i bastık. Okey, güzel. Okey, burası da çok basit oldu. Ya bunlar zorlayacağını zaten düşünmüyorum. Artık ilerisine kalmış. Yani vakti bekliyoruz. Ultileri basalım yine yalandan. Birazcık basit bunlar. 200k vuruyoruz. 200k vurmamız gayet iyi. Bunun anlamı şey oluyor. Stage 5'i de yapabileceğimi düşünüyorum ben. 6'da soru işareti olabilir. Oha, Elevin çok az can basıyor. Niye öyle? 7k sadece basıyor. Elevin itemleri kötü herhalde. Onu kontrol etmemiz gerekecek.
Öyle bunu da basalım. Bunu da gerçi basmaya gerek kalmadı. Yine Dolores'i basalım. Dolores basınca çok güzel vuruyor Valkyrie. Güzel. Şu an hiçbir sıkıntımız yok. 2'ye de geçtik. Üçüncü de geçelim. Bu video stage 1 2 3 olsun. İki tane anahtarımız gitti. Evet, bu işe yaramazları satıyoruz. Atak bonus var. EP bonus yok, sattık. Burada atak bonus var. Crit rate yok, sattık. Okey, güzel. Stage 2'de geçtik. Stage 3'e de geçelim. Bu video stage 1 2 3 olsun. Girdik. Aynı mantık, yine hiçbir fark yok. Aynı şeyleri tekrar tekrar yapacağız. Hiçbir farklılık yok. Yani bildiğiniz boş boş vakit kaybı gibi bir şey yani. Geçemezsek, yani dediğim gibi Kamet'in hasarı yetmezse Kamet'i şuraya alacağım. Buraya Dolores koyacağım. Şöyle Dolores koyup Valkyrie'yi buraya koyacağım. Buradan yukarı doğru keseceğim. Şöyle direkt yukarıyı da koyalım. Zaten ölmez herhalde. Ölmez değil mi? Evet, bunlar vurursa da ayar çekeriz ya. Sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Yok, olmadı. Aha, hasar vurmaya başladılar. Okey. Okey, güzel. Bu vuruyor muydu zaten? Ben şimdi hatırlayamadım ama. Şuraya şimdi King Hearts koyalım. King Hearts değil de Vortex koyalım bir dakika. Evet, bu şeyler geliyor. Kamet'in A3 olması çok büyük fark yaratırmış bu arada. Şimdi onu görünce fark ettim. Öldür hemen. Askalı geçiyorlardı bu arada. Bakın zorlaşmış artık. Bunu da böyle koydum. Okey, güzel. Şunun heal'ını arttırmam gerekiyor. 3K mı? Allah Allah. Absürtlük var. Bak ama bakalım. Evet, böyle koyunca bir kere daha fazla vuruyor. Bunların ultiye basalım. Evet, zorlaştı bu arada. Gerçekten de. Şöyle lazer'in ultiye basalım. Kamet'in ultiye basmayacağım. Kamet'in ultiyi bir sonraki tura basacağım. Güzel gidiyor şu an. Hiçbir sıkıntı yok. Okey, her şey güzel gidiyor. Yine aynı şekilde hiçbir farklılık yok. Ultileri basıp geçeceğiz. Bu stage 3 müydü? 4? 3 değil mi bu? Evet, stage 3. Stage 3'ün zorlaması bir tık şaşırtıcı. Diğerleri demek ki beklediğimden daha zor olacak. Ben daha kolay bekliyordum. Şöyle bu Elovin'i de basalım. Burada hemen Kamet'in ultiyi basmam lazım. Kamet'te bastık lazeri. Okey, zaten tek yediler direkt. Güzel gidiyor şu an. Burada Dolores'i yine bastım.
Evet, ikisi yine geldi. Şunu da basalım. Şunu da basayım, hemen daha sarı vursun. Aha, Valkyrie öldü. Zamanlama yedik diye Valkyrie öldü. Orada Vortex ultiyi basmam gerekiyormuş. Vortex 19K can atıyor. Şöyle şunu da basalım. Ya bunlar son muydu gerçekten? Restart mı atacağım şimdi? Şunu basalım. Yok. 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 Orada Vortex'in ulti dikkat edeceğiz. Aha, ilk lose'umuzu aldık. İlk lose'umuzu aldık. Beklemediğimiz bir şey oldu. Orada Valkyrie'nin ultiyi doğru düzgün timing demek lazım. Okey, bunlar da tamam. Buraya bir de Elovin basalım. Elovin itemlerini değişeceğiz bu arada. Aklımız olsun diğer stage'leri oynarken 4'te ve 5'te özellikle. Çünkü sadece 3K heal atması bu itemli bir de nasıl sadece bu kadar az heal atıyor? Gerçi auto gelir yaptım, ondan dolayı o kadar kötü olabilir. Onu vur. Sonra bunları koyalım. Okey. Kamet'in ultiyi bastık. Güzel. Şimdi Vortex, orada lazeri koyacağız. Vortex. Bir de lazeri koyalım ve bitsin. Şunu Elovin'e basalım. Şu ultiyi basalım. Dolores'i basalım. Valkyrie'yi basalım. Şunu basmak istiyorum çünkü göremiyorum canlarını düzgün. Okey, geçtik burayı da. Kamet'i bir sonrakinde basacağım. Okey, güzel, bunları da kestik. Güzel. Burada dikkat edeceğim Dolores ultiye. Şunlar gelmeye yakın basacağım. Dolores'in ultiyi bastım. Vortex'i bastım. Burada Kamet'in ultiyi basacağım. Bastık. Güzel. Elovin'in ultiyi basalım mı? Bunun ultiyi de basalım. Burada Vortex'in ultiyi bastım. Dolores'i de bastım. Okey, güzel. Bunları da kestik. Burada lazeri basacağım. Lazeri bastım. Şimdi diğer dungeon'lar, diğer stage'lerde lazerle Kamet'i aynı anda basmam gerekiyor. Burada gerek yok ama. Evet, geçtik. Stage 3'ü de geçtik. Evet, stage 1, 2, 3 böyle. 4, 5, 6 için diğer videoları izlemeyi unutmayın. Zaten onları arka arkaya paylaşacağım.
Evet, 3 tane hakkımız bitti. Ama hayır, şunu ben bak yapma bak, böyle sevmiyorum ben. İtemi satmak istiyorum. Volka. Drops diyor. Droplar da değişti. Aha, Forge diyor. Ne oldu? Bir şey mi yapıyor? Aha. Siftahımız. İlk Forge'umuz arkadaşlar. Bakalım ne geldi? Çöp bir şey gelecek gibi. Silahta Healing Effect seti. Aha, iyi lan. HP bonus. Def bonus. Aha, güzel bir silah geldi bu arada. Ama Healing Effect yani. Healing Effect'te de verme ya. Evet, video bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.